Merhaba arkadaşlar, Vizyon Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Ben Şafak Duran. Bugün sizlere Windows Media Creation Tools uygulaması ile nasıl Windows on bir format diski oluşturulur bunu sizlere anlatmaya çalışacağım. Lafı fazla uzatmadan öncelikle flash belleğimiz elimizde bulunsun ve flash belleğimizin sekiz gigabayt üzeri olduğunu da olması gerektiğini de belirtmek istiyorum. Öncelikle Firefox sekmesine geliyoruz ve buraya Windows on bir Media Creation Tools uygulaması var ve bu uygulamayla birlikte U S B bellek oluşturabilmemizi sağlayacağız. Buradan basıyoruz ve uygulamanın indirme aşamasına geliyoruz. Buradan Windows on birin şimdi indir sekmesine gelerek burada uygulamanın indirme sayfasına doğru geçiş yapıyoruz. Daha sonra karşımıza gelen seçeneklerden burada Windows on bir Download Installation Assistant var. Create Windows Media on bir Installation Media var. Buna tıklıyoruz ve direkt Windows on birin kurulum dosyası için gereken bir aparat, bir uygulama, ara geçiş uygulamasını indirmiş oluyoruz. Bu şekilde bir uygulama açılacak ve ben flash belleğimi önceden taktım. Sizler de ona göre takarsınız. sekiz gigabayt üstü olmak zorunda. Birkaç şey hazırlıyoruz diyor uygulama ve belli bir noktada kendi tanımlamasını indiriyor. Buradan gerekli lisans kısımlarını isterseniz okursunuz, kabul ediyorsunuz ve karşımıza gelen yine bir seçenek daha çıkacak. Bu bilgisayara göre en uygun seçeneği çıkıyor. Sizin de bilgisayarınız eğer uygunsa o şekilde de çıkacaktır. Değilse de farklı sorular sorabilirler. E, bu işlemi yaparken en önemli noktalardan bir tanesi de bilgisayarımızın T P M iki sıfır modülünün olması gerektiğini de belirtmek istiyorum. Şayet T P M iki sıfır modülü yoksa bilgisayarımız bu kurulum esnasında sorun yaratabilir ya da I S O dosyasını kursak dahi tele-, flash belleğimize kurulum esnasında sizlere bu işi ilerletemeyecek sorunlar çıkarabilir. Öncelikle Windows on bir kısmını seçtik. Türkçe seçeneğini seçtik. Bu bilgisayar için önerilen seçenekleri kullan seçeneği var. İsterseniz de bunu da seçebilirsiniz. U S B flash sürücüsüyle alakalı olarak da buradan seçeneği yapabilirsiniz. İsterseniz de burada I S O dosyası olarak da daha sonra D V D yazdırmak için de indirebilirsiniz. Bunu da bilginiz olsun. Sonraki diyoruz ve seçeneği seçiyoruz ve bu şekilde de kurulum aşamasına da gelmiş oluyoruz. Bu esnada Windows on birin I S O'su otomatik olarak indiriliyor. Fakat ben burada indirmiştim. Bu indirdiğimi de bu sistem normalde göremiyor. Windows on bir göremiyor yani uygulaması. Bu işlem devam ediyor. Evet değerli vizyon takipçileri, evet U S B flash sürücümüz hazırlandı. Artık flash belleğimizin bilgisayarım D diskinden direkt bilgisayarım kısmından bakabiliyoruz. Bakın burada flash belleğimizin hazırlandığını bizlere söylüyor. Tabii ki bu işlemler sırasında bazı uyarılar alabilirsiniz. T P M iki sıfır uyarısı vesaire ya da sekiz gigabayt RAM üstü anlamında bir uyarı isteyebilir, verebilir. Bununla ilgili olarak da internette farklı ayarlarımız mevcut. Dediğim gibi ama ben bu yöntemi çok fazla önermiyorum. Sadece bir, e, YouTube'da bir kütüphanede bulunması açısından size bu videoyu çektim. Oldukça basit bir kurulumu zaten vardı. Standart kullanıcılar da bu işleri eğer ki çok anlamadıklarında işlerin hı-, hızlı ilerlemesi için bunu tercih edebilirler. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız ve aynı zamanda bildirimleri açmayı unutmayınız. Bu tarz konularla alakalı olarak sorularınız varsa da aşağıya yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.